Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlar.
Arkadaşlar şu domatesin şeyine bakar mısın?
Ya
En az
değil mi Ali?
herhalde bir 2,5 metreden fazla arkadaşlar.
Onlar
Hatice Hanım bunları yakacağım dediği için
yakarım onları. Ali elleme sakın, çörek börek yazın. Allah izin verirse o şeyle olmuyor, yakıyor.
olur olur. Patlıcanları yolmayın patlıcanlar.
Onu al al. Orada bir şey yok. İki patlıcanı var sende, alıver. Duyuyor musun?
Görüyorsun ya, onun zararı yok mu?
E?
Anam Hatice Hatice gördün mü sen bunları?
Ya. Vallahi görmedim. Ne o? Bakayım. Şu camın ağzına koy ve get istersen. Görmedim. O son güzde işte en son.
Arkadaşlar böyle seneye Allah izin verirse arkadaşlar bu kurtlara ayrı bir çözüm düşünüyoruz.
İşte hakiki tohumu. Şuraya koyuversene. Ya.
Çünkü
Onu koyuver bir oraya. Şu baldıcanlar şurayı da al da şuraya kadar yolak, bir şey olmaz hadi.
tamam.
Sana izin. Şunları al al al, onları da al, bir şey olmaz al.
Patlıcanlar dursun. Patlıcanlara da toplayayım mı?
Gali bundan sonra dölümülü yok onun. Hah.
Ya dalında.
Yok yok, onda yok canım, onları al.
Bunu atayım ya.
At at onu.
Toprak olsun. Şurada biter belki.
He he, at gitsin onu, boş ver sen onu. Onu da yok, şunu da yol, tamam.
Bunda var mı?
Varsa yol gelir o eline. Ali. Şu şey de yolak. Onun altında belki gülmüle olabilir, dikkat et. Tamam mı?
Ha.
Abo.
Çok su tutuyor. Çok.
Yok yok, onu bakan güzel bakmış Ali.
Evet, suyunu bol veriyor.
Onu oraya iyi kullere verirken verdiydim ya. Onu öylece işte sereceğim sereceğim.
Bunlar ne olacak?
Kuruyacak, biliyor musun?
Hem gübre olacak diyorum ha.
He, bence de.
Lahanaları ne yapacağım?
Onları da azıcık yolu batacağım, yapacak bir şey yok.
Dur şunları ayağımın altında kalmasın.
Hep at. Hepsini at canım gayrı. Onlar hep yakacak Hatice'yi.
Ya.
Hep hep yakacak. Kuller açılsın dedi. Te bezelye dökülmüşüm şuraya bir tane bak hele.
Bezelye bitmiş.
He, bitmiş o da. O gül o da bu o da. Gülleri böyle bir şey alacağım. Bir yere. Şu lavantayı gördün mü içinde?
Hani
Lavanta mı şey mi? Mor çiçek.
ama kumpir otu. Bu bahçeyi öldürür.
Kumpir otu mu? Ha.
Sen de lavanta mı zannediyorsun onu?
Ben ne bileyim, güzel gelen morgen.
Sevmiyorsan alayım bakalım sen lavanta.
Yok, boş ver, ne yapacağım?
Değil mi?
Onu al, onu al, al, onu al, yeter artık her. Değil mi?
Altta aa iyi solucan var bizim tavuklar.
Bir gezse bir alışsa biliyorum.
Çok iyi olur.
Bir de nesini tut get bakayım ne öğrecek. Gelecek.
Hayvanlar durmaz ki.
He?
Alışırsa her gün girmek ister.
Vermem ki bu yandan ona. Şu yumuşak yumuşak şeyleri o ya atmama. Yerler. Karı lahanalar var ya orada. Onları ona atarık yumuşak yumuşak yolda.
Şunları önlerine atıvereyim.
Aman dolu önünde dolu.
Leğen yer belki ya.
Yemiyorlar iki kahalıyorlar bir sürü at gitsin şuraya salla bir sürü.
Dur ya bir dakika. Yer hayvanlar belki yiyecek.
Hadi.
Elime mi yapışıyor şimdi?
Sen ilahnayı ver.
Şuradan götüreyim 2 dakika. Yerler belki.
Kapının bu yanına atma.
Tamam.
Şu yeşil ot at sen.
Şunu alayım şöyle tamam.
Abo bir etek domates varmış ya.
Elim ıslandı.
Arkadaşlar bir etek domates. Ali bura depmeyle bitmez.
Nereye?
Bu aha bizim bura büyük.
Bahçe mi?
He.
Bahçede yapmayla bitmez. Bahçeyi birinden bir motor bulurum ya da alabilirim. Nasıl olsa biz burada yaşayacaksak.
Hele bu yıl bir idare edek de.
Evet.
Bu yıl bir idare edek. Buluruz bu yıl. Seni yer.
Buranın hemen toprağına çukur atmamız iyi olur. Çünkü biraz taş var içinde.
Bence de, bence de. Şey yapak dediğin gibi ya şuraya. Sen kendine de dönebilirsin bak. O Ali bakma sen. Ay ay.
Arabanın kulplarını kendinden yana çevirdin, kendine aziyet ettin. Sen niye çevirdin? Bak. Elini vuracağın farkında değilsin.
Vurmam eğer vurmam sus. Vurmam işte sus.
Sen böyle her gün bir saat çalışsan günlük bir kilo gider.
Ha.
Ne oldu?
Benden geçmiş gayri. Bu eskidenmiş bakma sen.
Bana diyorsun ya toprak getir şuraya çek deyin.
Ben sana doktor dedim, çektir demedim. Kepçenin burnundan attır dedim. Bu işkenceyi kendine dediğin bana dediğin bak.
Öyle mi oluyor?
Ya. Yani sen pek seviyorsun çalışmayı ama beni de böyle. Yani. Diyor ki ben ezileyim, karı sen de ezil diye.
Ya öyle bir şey değil.
Öyle diyor, yok diyor. Yani.
Ha gayret Hatice Hanım ha. Bir arabayı doldurdum. Tamam ben onu bir dökeyim. Al görevin başına geri.
Ama
Daha bir araba daha dolduracağım hadi.
yeter eğer yoruldum ben.
Yoruldun mu?
Ben sanki bir
Ben yorulmuyor mu?
Hani nefes nefese kaldım ki. İyi doldurdum yine de yeter he. Anam vallahi bak. Şu kollarımın, şu omuzlarım var ya, dallarım yerine düştü, niye öyle oldu?
He gel. Ya ver eldivenleri.
Benim dermanım kalmamış herif.
Hadi bir araba daha dolduruver. Böyle doldur yanına. Ha, tamam.
Ne?
Aha yanın dağını doldur öyle.
Oldu.
El arabasının şeyi kendine yani bir araba daha doldur, bir şey olmaz.
Neyse. Doldurayım bari. Garip. Delle ya, boşa yürüme. <laughs>
Ha gayret.
Doldur, doldur, merak etme sen. O kadar. Diye ya, yıkılmadım ayaktayım. Ölmedim bir şey var ya. Yalan şurayı bir şey yapaydım. Bileyim
Ora bak şeyin İlhan'ın yaptığı yerden ağrı al.
ben.
He. Ha gayret. Bak arkadaş buraya devirdi. Yoruldun mu? Doldurmuşlar bir araba daha doldur da bari bunu da.
Yarın koymam merak etme.
Yarım koyma ha.
O kadar da yani. O kadar da değil.
Ha gayret Hatice.
Beni gaza getirme.
Seni gaza getirmiyorum ha.
Beni gaza getiriyor. Ben biliyorum seni de. Nasıl olsa ben bunu gaza getirirsem diye benim yarı yardımcım bu olur. Diyor. Arkadaşlar gerçekten yarı yardımcısı Hatice. Kim olacak başka? Vallahi Hatice. Başka.
Doldur doldur, yarım kalmasın.
Yeter.
Doldur, arkası boş. Bir kamyon getirirsem yeter Hatice.
Ha.
Bir kamyon getirirsem yeter.
Nereye dökeceksin? Şuraya.
Ha şey.
Değil.
Arabanın olduğu yer.
Bence de.
Arkadaşlar buradan almamın nedeni şu bayırı da indireceğim.
Hayır.
Şu kenara betonunu güzelleştireceğim orayı düzgünce. Şuraya teletuvar gibi bir şey yapacağım.
Ne yapalım biliyor musun?
Ondan sonra Hatice Hanım'a şöyle bir korkuluk.
<laughs>
O değil o. Tamam şey yapabiliriz. Korkuluk da olabilir de. Şura ne oluyor? Bak buna doğru geliyor ya toz toprak.
He.
Ecik burayı çukurlaştıralım. Biraz da beton o kadarını götüremem.
Şu arabayı şuraya döksek.
Kusura bakma.
Götüremem. Niye?
Önceden olsa götürürüm de dizlerime koku zarar veririm Ali. Zaten dizlerim amanet duruyor.
Emanet mi bu?
He, yok. Olmaz. Canım. Zaten ayakta zor duruyorum bu sıra. Vallahi her şeyin var bir bekleyişi bakalım.
Hayırlısı.
Sede bir tek ben değil. Ali gerçekten demiş. Akşam arkadaşlar takipçimle konuştuk. O da diyor keklik abla. Ben de diyor 5 aydır bekliyorum diyor. Malzemeyi diyor ameliyat olacağım o da. Olabilir Ali.
Hı.
Her şey saat vakit vardır. Saat vakit gelmeyince. Şimdi ya çoktan ayaklandıydım ha. Neyse. Onda da vardır bir şey. <laughs> Sarımsak beni mahvetti.
He.
Tövbe bir daha. Sarımsak yerimde. Sarımsağı dize sürme bir de. <laughs> Yo yo tövbe. O benim ameliyatımı engelledi zaten. Şimdiye olaydım 7 ay olacaktı. 7-8 ay. Yani düşün. Öteki dizi bile olduydum şimdiye. Belki de Allah öyle korudu bilemiyorum. Değil mi?
Olabilir.
Yani. Var. Aha öyle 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 şuraya gidersek. Orayı iyice çukurlaştırak olmasa. Ali.
He?
Burayı da şöyle azıcık bir yükseltsek ne olur?
Yok, niye yükselteceğim?
Orayı demiyorum, orayı anlamadım. Şuraya he şöyle.
Betonu mu? Hele bir şurayı alayım da bir.
Çünkü bu tarafa yıkadım inne. Toprak muprak doluyor.
Toprağı alarak alayım şurayı yüksek.
Aynen eşe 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 eşe.
Yavaş yavaş o çukuru doldursak. Üstüne de gübreyi sereriz.
Ne yapacak? Bence de bence de.
Bir de aktarayım sana orayı güzelce.
Oncağızı depersin de.
Hı?
O cihazı depersin.
Yeter. Bir şey.
Orayı depersin, onda bir şey olmaz. Oncağızı depersin. İşin başı zaten şurayla ora bir. Bir burayı düzletmek işin başı bir de oraya. Ama buraya dediğin gibi eğer toprak yıktırırsan şeyi güzel olur. En azından fazla uğraşmaz.
Bence buranın toprağı da güzel.
Burada var var. Islandı mıyım var. Toprak lazım Ali daha şu çukura kadar.
Yumuşaklı da buraya kepçe hani şu evin arkasındaki temelin taşlı.
He he. Olabilir ne yapak.
Öyle.
Taştı maçtı işte.
Altı da taş herhalde.
Taşları şöyle sokarsan bir şey olmaz.
Ama. Taşlı koydu. Tarla taşlı tarlamız. Hava açtı.
Hava güzel bugün ya.
Yok sabah soğudu. Sabah ellerim üşüdü öyle deme. İyice soğudu Ali. Te salat olmuyor.
O doldu. Ne kaldı ki?
Şura davada dolu.
Orayı hep doldurmayacağım ki.
Aman.
Orayı hep dolduracak mı zannediyorsun?
Nereye?
Orayı hep doldurmayacağım ya.
Ne bileyim ben her. Şurada da yumuşak alabilirsin.
Bu kadar toprağı nereye atacak? Burada çok toprak var.
Şurayı da alabilirsin.
Burayı şu seviyeye indireceğim güzelce. Terazi.
Tamam aynen işte ben de diyorum ya bura biraz daha insin ki şeye doğru gelmesin.
Düz olsun, orada düz olsun. Yeter bize bahçemize.
He, beton. Betona doğru.
Aşağılara da kavun karpuz tamam.
Orada aynen aynen. Bizim maksatımız bir şurayı düzlemek.
Ha?
Bu yanını.
Toprağa baksana simsiyah. Şunları ocağın altına koy da bak.
Onları rüzgar da getiriyor. Bazen biz atıyoruz. İşte oluyor arada. Ali olmasa iyiydi. Arkadaşlar şey olmayınca bazen topluyor, atıyor, biriktiriyor, yakıyor. Yine de oluyor.
Şu toprağı düzeltince şu gülleri, buradaki güller bak bir sürü gül var.
He he.
Bunları hep şu şeylere sıralıyor güzelce yan yana.
Onlar bir araya dikeceğiz dedik ya ayak altından. Onlar hep alınacak. Daldan maldan tutmuyor demeyi Ali bak. Eniştem oradan gittiğim tuttu. Beyaz bir bazen pembeye çevirecek. Pembe var, var, laciveti var, işte var. O şeyi de bir yere dikmek gerekiyor o zaman. Naneyi, naneyi.
Yani he.
Onu naneyi bir yere.
Nane şeyde hadi ya.
He, onu bir koşuya mı alta mı? Alta bir yere olması da varsın, üresin, geçsin diyorsun. Hayır. Gerçi de yapıyoruz onda.
Hem o çukuru doldurmuş olacağım. Hem burayı toprağını atmış olacağım.
He.
Hem de terazilemiş olacağım.
Bir de şöyle diyeyim. Şimdi şuradan yamıktı ya böyle.
Ehe.
Suyu tuttu buna doğru beton batıyor, olmuyor hem. Ali. En azından biraz çukur olursa daha güzel olur. Bence. Abo.
Bu taşları şuraya.
Çukur yere atalım onlar.
Şu çukur yere doldurak. Olmaz.
Bunu doğru söylüyorsun.
Çok.
Çokları niye oraya seçiyorum?
He?
Şu çukur dibe döküyorum gitsin.
He, çukura dökeriz onu.
Altta kalsın. Su da nereye?
Bence de, bence de. O kadar şey mi üst edecek? Seçme onları. Altta kalsın. Yani. Ora bayağı çukur dibe dibe. Neyle dolacak Ali? Bir şey olacak. Şöyle attım yine oradan hemen öğüdü öğüdü vereceğim.
Nereye?
Oraya 2 dakikada.
Aha öyle veriyor ya şimdi.
İşte kolun kanadın kalmıyor. Öğüdüyorsun da.
Diyorsun ya çiğnemeyince ekmek varım diyorsun ya.
Aynen öyle diyeyim. Onu dibe. Döküver yanına. Çöldür gitsin. Heh, tamam.
Aha doldu.
Ne dolması daha ne? <laughs> Daha nereye doluyor? Yalnız taşırmayacaksın, haberin olsun.
Taşırmam taşırmam. Şu betonla bir 5 santim aşağıya 5 6 10 santime yakın indireyim.
Nereye?
Şurayı betonla
Orayı en sonunda, en sonunda.
olmasın.
Şimdi daha ekmi yok ya. Ekerken Allah izin verirse o zaman. Arkadaşlar o zaman görmediğimiz patlıcanlarımıza baksana. İki tane güzel orada da var bir iki. Acı patlıcanı kırağı çalmaz diyorlar da vallahi soğuk gelince bir çalıyor ki Ali. Kavru veriyor.
Değil mi?
Bir eksiye düşsün bakalım. Şeyin ya gerçi. Hadi ha maşallah arkadaşlar 5 dakika oturduk. Dinlendik.
Sohbet ettik Hatice Hanım'la.
Aynen.
Hasbihal ettik.
<laughs>
Biraz çekiştik.
Çekişme yok. Bu konuda yalan konuşma. Çekişmedik.
Çekişmedik.
Yok.
Emin misin?
Vallahi çekişmedik. Şura.
Az önce niye bağırdın bana o zaman?
Bağırmadım. Beni psikopat mı sandın? Beni böyle mahsus şeye düşürüyorsun Tongo'ya. Bağırmadım. Ne de bağırdım. Sen de şura bölmele şöyle şöyle olsun, şöyle olsun diye konuştuk. Ay ama bir aynı.
Bu toprak iyi, bu toprağı öbür tarafa götürüyorum. Şuradan
Anam gerçek gibi konuşunca bazen zannediyorum ki ben bu lafı acaba ola dedim mi ki? Aklım ölçüyorsun, bakıyorsun da.
Dedin dedin.
Yo yo.
Yo yo.
Ha. Sen beni iyice şey sandın herifcağız. O kadar da aklım başımda Allah'a şükür.
Şimdi burayı bu şekil şöyle boşalttığımız zaman tadından yenmeyecek.
Şura. Şuraya gidek.
Değil mi?
Yalnız şurayı bak.
Şu çukur şöyle Burada da sana güzel bir bahçe ekecek yer. Şuradaki toprağı da şimdi şuraya şey yapınca şöyle yapacağım.
Yalnız şura alçak bak.
Şurada.
Şura alçak.
Hı?
Şurayı gibecik şurayı yükseltek olmasa.
Yok. Betonu mu diyorum?
He, o. Çünkü neden?
Onu ayarlayacağım ben. Dur.
He, orayacık suladığımız zaman neyin gelmesin çardağın altına.
Tamam.
Ecik oyak orayı. İlhan, İlhan. İyi toprak.
İlhan iyi gazdıydı burayı.
İyi toprak biriktirmişsin babana İlhan. Yakın olsa İlhan can atıyor da çocuğa bir şey diyemiyorum.
Değil mi?
Bir pazar günü de bir izine ona ne diyeceksin? Hayır.
Arkadaşlar çocuklara geldim mi sanıyorlar burada. Bir tane ATM alacağım güzelce.
Kaan soruyor yavrum.
Bisiklet alacağım, koyacağım buraya.
Ali, Kaan'ı bu akşam soruyor ya dedesi.
Ya.
Dede diyor hangi renk olsun? Bir diyor siyah olsun, bir beyaz diyor, bir kırmızı diyor. Dede ATV mi aldın mı diyor ya.
Ya.
Ben yazın geleyim seninle duracağım dede diyor.
Burada bir daha şöyle sökeyim şunu.
Arkadaşlar.
Poyraz'dan Poyraz da bisiklet istiyor arkadaşlar.
Aynen aynen. Bakalım çocuklara geldikleri zaman dediğin gibi.
Oynasın.
Aynen aynen. Onu şimdi okul kapanınca dedi. Babaannesi dersi güzel dedi, kalmasın dedi arkadaşlar.
Aynen.
Şimdi ona odaklanı dedi. Dur dedi bir okul kapansın ondan sonra al dedi o yüzden. Allah izin verirse. Bir de bakalım ortaya geçti. Hem karne hediyemiz olur ha ya dedesi. İnşallah bakalım.
Burada bayağı bir toprak var yalnız.
Var var.
Bu seviye inersek şuranınkini de şöyle döveriz.
He he.
Güzel olacak, güzel.
Bence de.
Buraya birisini oraya toprak getirmeden getirdim. Onu unutturma bana orada.
He.
Adem'in arsadan.
Komşuda çok toprak. <laughs> Keşin yeri arkadaşlar. Seyit'in düzlediği yer oraya kalktıydı. Orada bayağı bir toprak vardı. Şey olacak diyemiyor. Şöyle büyütme bir şey olacak Ali. Öğüdü vereceğim baş aşağı.
Olur.
Oradan koyacağım borundan delikten.
He he, kolayca inir o.
Buradan o güzeller o yanına götür. Yumuşakları.
Yok yok.
Heh.
Önce şu ayağımın altını doldurayım biraz.
Duyuyor musun?
He.
O yumuşakları şu yanına götür.
Tamam, oraya da götüreyim hadi.
O yanına götür yumuşakları, güzel olanları.
He, hızar çalışıyor bir yere.
Hızar hızar. Sele sandın da hızar. Of yalnız of, şu lambanın birini dik gari ya.
Dikeyim dikeyim.
Güneş gitti.
İşte Hatice yap diyorum da önce buraları da düzen. Birini buraya yapacak da önce bir yerini yapalım ki daha nereye koyacağımı
Bir şey olmaz, ortada dikeriz ya. Şöyle direkt ortada olsun.
uygun olsun.
Şeye pek yakın olmasın. Çünkü çardağa yakın istemiyorum. Sinek sivri çardağa dolar yazın. Ecik şey de olsun ışık uzakta, anladın mı?
Dur.
Allah izin verirse bu yıl oturamadım ama akşamları ben otururum çardakta.
Yok otururum yok.
Çardağın keyfini çıkarım ben, merak etme. Ben seviyorum oturmayı. Şunda yağmur yağış yağmadan onu bir poşe şeye telise koyayım olmaz Ali.
Niye?
Şunu bir yudumuyun pastanı yiyor. Yine bir su tutarım. Şey diyorum sacıyla şu boruya yuyum kaldırayım Allah izin verse onu gene arkadaşlar böyle ot çöp yakmaya dışarıda böyle börek çörek yapmaya bir tane bir ocak çeviririm inşallah.
Acı mı? İnşallah.
Burada böyle. Şurada hem çardakta oturup akşamüstü hem yemeğe. Onu hala ayarlar bir köşeye bak inşallah.
O benim işim.
Yo yo ben de güzel yaptım. Ha bir sefer iyi oldu. Gene de iyi oldu iyi. Onu ta dibe götür. Ha, dibe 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 git dibe git. Hı. Oldu mu bir 15?
Niye?
15 oldu mu?
15 arabam.
He.
Bilmiyorum ki.
Hemen hemen fazlasıyla bir daha 15 daha dönersin. Neyse.
Yavaş yavaş döneriz zaten.
Neyse bu arada yağlar eriyor herif.
Benim yağlarım yok ki. Ben gariban adamım. Ben de yağ ne gezer.
<laughs> Ulan Ali bilim gibisin.
Hatice'de yağlar çok.
Hatice de yağ çok derim ya ne örsün.
Ben gariban adamım. Bende yağ yok.
Ben garip, eşim garip değil ya. Bir şey var ya, ben garip, eşim garip miydi? O konuda Ali bilmez ben de. Aa, onlar oraya dök. Tamam mı? Şey yap. Orada şey yok, taş yok. Onlar oraya döküver, değil mi?
Olur.
Doldurabilir miyim ki? Azıcık yardım etsem. Kürekle. He?
Olur.
Olur ha ya.
Gel hep sen kamerayı tutuyorsun. Biraz da ben tutuyorum.
Ver get iki de ben atayım şurayı. Aşağı bir iki dep de. Depemem ama ben.
Ben de yapayım gel.
Te arkadaşlar gerçekten inanmazsınız. Vallahi bir bahçe depiyordum. Aha öyle yarım neyin de belim. Ha. Dizler işte öyle öyle ettim.
İnanma arkadaşlar, inanma.
Dizleri öyle öyle ettim Ali'ye. Bahçeyi depe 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 ama şey yapmıyorduk neyin depiyorduk. Aktarma neyin yok. Böyle soğuk soğuk.
Öyle mi diyorsun?
Esiyor bu yan.
Biraz.
Vallahi işte kış gelmeden diyorum ben de iyice. Baksana böyle kesiyor. Arkadaşlar onun için bir iki toparlamıyor. Şu koca soğanı da atma ha.
Şunu mu?
He he. Bir soğan bir soğan herif. Yani.
Ha.
At o yana. Tamam aferin sana.
Ben de şu onları gene şuraya mı atayım?
Gel doldur hadi gel.
Onu demeyeyim onu.
Neyi?
Şu domates koklarını nereye koyayım? Şuraya mı atak? Dışarıya mı koyak gene?
Dışarı atak ya.
Şuraya mı koyak diyor.
Bu tarafa atak.
O yanda değil, o yanda ne işi var? Yaklaştırma mı şu tarafa?
Tamam, eve yaklaştırma da.
Eve yaklaştırma ama şu yolda şuraya şuraya. Oradan olur mu? Ya Bismillah. Ben şu onları bir alayım. Diyor sanki hava yağmur gibi ha ya.
Hava yağmur soğuyor, soğuyacak diyor.
Bence de hiç
9 derece birden düşecek diyor meteoroloji.
şeye baktın mı? Eksi var mı soğuk ne?
Gel doldur gel.
He?
Gel doldur hadi.
Al.
Biraz çalış.
Sanki çalışmayak da.
Onun için değil mi? Ya? Sen heveslendin de onun için dedim.
Ne için dedin ki ne? Sen.
Şu baş parmak bir de orta parmak tamam. Evet arkadaşlar, iki yiğit çıktı meydana. İkisi de birbirinden derler merdane mi?
İkisi de birbirinden deli.
İyi bakayım hadi.
İyi kız. Ama
Ne arıyorsun?
arabamı çeviriyorum, ne örüyorum? Garip ne örür garip. Sanki yapmadığımız işte. Yavrum Ali. Hatice dağları deviriyordu da bakma şimdi bir kot oldu. Sanki çalışmadığımız, yapmadığımız bir iş ha ya.
Değil mi?
Ama
Ne arıyorsun?
oğlum kucağıma. Arkadaşlar Ali çalışmaya devam. Sana bir acı kahve suyu koyuyorum. İçersin ha ya.
Aha, 3 kişilik olsun.
He?
3 kişilik olsun.
İki kişi yiyek.
Gelen olur.
<laughs> Hayır diye hayır olsun.
Gelen olur.
Hadi neyse. Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar şöyle aşağı ocağıma görmüş olduğunuz gibi kahvelerimi koydum. 3 tane de dali bilmiyorum, bir bildiği vardır. Kim gelecek bilmiyorum, bana da söylemedi ama. Çayımızın suyu demişim, kahvemizin suyu kaynaya koysun. Ali de çalışmaya devam etsin. Hatice de otursun iki çay, kahve kaynayaştan iki çekirdek çitlesin. Olur mu?
Olur olur.
<laughs> Buraya da şöyle söyleyeyim canlar. Biraz şu yanda esiyor. Şu tarafı dulda. Şuraya da şöyle bir tabak çekirdek koydum. Taburemi de altıma attım. Biraz şöyle oturacağım vallahi. Biraz yoruldum.
Ali şurayı şöyle görmüş olduğunuz gibi az biraz diyorum gübre at. Üstüne de biraz daha toprak at. Hemen hemen tamamladı sayarsın Ali.
Ha, şöyle bir araba daha da şuraya.
He he. Şuraya da atarız atarız canım da. Biraz da şöyle şeyi atalım buraya. Şu yanmış gübre var ya canım.
Şuraya iki araba daha getireyim.
Şuraya vava daha iki. He.
Atacağım.
Ben çekirdek çitleyeyim. Azıcık dinleneyim.
Şurayı da doldurayım, tamam mı? Tamam.
Şu ayağın yanına mı?
He.
He. Burayı ellemeyek bir şimdi bir şeye kadar. Bir şey yapmayacağız ya, tamam canım.
Biraz mola vereceğim.
Hadi.